Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolayca şekil alabilen, kıyır kıyır, pastaneden aldıklarınızdan çok daha lezzetli tuzlu kurabiye tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarine bir adet yumurtanın beyazını ekliyoruz. Sarısını üzeri için ayırıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı sirke ekliyoruz. Hemen aklınıza sirke kokusu olmaz mı diye bir soru gelebilir. Kesinlikle olmuyor. Kurabiyelerimize kıyır kıyır bir kıvam veriyor. Hemen ardından iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Öncelikle bu malzemelerimizi homojen bir kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kurabiye yaparken kullanacağınız tereyağı veya margarinin oda ısısında güzelce yumuşamış olması lazım. Eğer tam kıvamında yumuşamamışsa aldığı un miktarı değişir ve kurabiyelere şekil vermekte zorlanabiliriz. Yağı ve diğer malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş ununu ilave ediyoruz. Öncelikle ben unun bir kısmını ekledim ve bir çay kaşığı, tepeleme çay kaşığı da kabartma tozu ekledim. Öncelikle eklediğimiz unu bir güzelce yedirelim. İhtiyaç oldukça yavaş yavaş eklemeye devam edelim. Yine her zaman kurabiye tariflerimde söylediğim gibi e, aldığı un miktarı unun markasına göre, kullandığınız yumurtanın boyutuna göre değişebilir. O yüzden lütfen yavaş yavaş ekleyin. Kurabiye kıvama geldikten sonra elimizden ayrılmaya başlıyor. Artık e, bu aşamadan sonra un ilavesi yapmayın. Gördüğünüz gibi kolayca şekil alabilen, ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Artık şekil vermeye geçebiliriz. Ben öncelikle hamurları hepsini eşit miktarda bezeledim. Daha sonra şekil vermeye geçtim. Sizlere de fikir olsun diye birkaç şekil göstermek istiyorum.
Bu kısmı hiç atlamadan size göstermek istedim arkadaşlar. Gerçekten yapması çok keyifli, çok güzel şekiller ortaya çıkıyor. Ee, benim gösterdiğim şekillerin dışında daha farklı şekiller de yapabilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufacık bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Tariflerimi görmesini istediğiniz yakınlarınızla, arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Şekil verme işlemimiz bitti. Şimdi ayırdığımız yumurta sarısına bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bu şekilde kıvamı daha akışkan oluyor ve üzeri daha güzel kızarıyor. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerini isterseniz sade olarak bırakabilirsiniz. İsterseniz çörek otu, susam ya da haşhaş serpebilirsiniz.
Kurabiyeleri önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pişirme süresi vermeyeceğim arkadaşlar. Bu, e, herkesin fırının özelliğine göre değişebilir. Kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde kızardı. Artık servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sizlere kurabiyelerin dokusunu da gösterip artık veda ediyorum. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.